OPG'den merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz. Yanımda abim var. Abimle kapışacağız.
Kim kazanır sence?
Kim? Bence ben.
Ben karakterimi yükseltiyorum. Parayı koyuyorum. Seviye 4 oldu. Vallahi parayı koyacağım. İlk defa bir şey yaptım. Ya daha da yükseltemiyorum zaten.
Ben abime meydan okuyacağım.
Tamam hadi. At.
Mücahit Başkan.
Mücahit Başkan. Evet, istek atmak isteyen atabilir.
Meydan oku.
İlk defa Burak'la kapışacağım.
Sen bana gönder. Şimdi ben de
Sen at işte bana. Hadi bakalım.
meydan oku diyorum.
Zaten o bildirim geliyor.
Ünlem geliyor. Ünlem çıkıyor.
Ünlem geliyor. Bekle ben atayım sana. Meydan oku.
Bekliyorum. Heh, geldi.
Hadi başlayalım bakalım. Bence ben berabere kalabiliriz. Ama sen prolaşmışsın.
Bakalım kim yenecek.
Sesini biraz açarsan.
Yo, iyi böyle. Bir tık açayım. Abim level 3, ben 16.
4 değil mi benim?
İki oyuncuya da başarılar.
3.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Mücahit Başkan oley.
Top yükseklik kazandı.
Mücahit Başkan
Ya oğlum ya.
Çok hızlı bir gol.
oley.
İlk dakikada gol yemeyelim.
Direkten döndü.
Gol, gol
Bu golü adeta rakibin
Bir direkten.
atalım. Gol gol gol. Neydi lan o şarkı?
ayağının içiyle vurdu.
Hadi lan.
Haydi gol atalım lum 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 gol atalım.
Gol.
Kızdırdı.
Gol yemeyelim lum gol
Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten
Al
yemeyelim lum.
sekiyor.
sana gol.
Bu kez kafayla gol geldi.
2-2. Var mı senin bu oynama?
İyi vurdu.
Allah belanı.
Ben de ileri geri yok, sadece zıplama.
Basket maçına döndü.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Goller.
Tamam.
Ya Allah'ım yarabbim ne
Benim boyum daha büyük.
Tribünler kalesine attı. İyi vurursa gol olur.
Yani benim boyum daha uzun. Fark ettin mi?
Ya en fazla zıplamıyor ya.
Yok böyle bir gol.
Allah belanı.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
Abi istersen bundan bir sonrakinde aynı karakteri alalım.
Allah'ım gol!
Ama benim gerçi şey daha yüksek.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güç top ağlarla
Oğlum siz bilir lan.
ateşli top basıldı.
Al sana gol.
Bam bam bam!
Al sana gol.
What the Bak.
Gol geldi. Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Bence benim sağım ol.
Oyuncu yerinde duramıyor. Yukarıdan gol peşinde. Top kalenin uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Şu anda tüm tuşları kırıyorum. Telefonun ekranını kırıyorum.
İşte bu kadar. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor.
Hadi lan. Ulan bir bak.
Büyük kafa.
Acaba oyuncular sını büyüttü.
Allah. Büyük kafa.
Üstten gol peşinde.
Bir gol daha atsam.
Büyük top kullanıldı. Kalesini mükemmel savuruyor.
Abi bir gol daha atsana.
Sürekli zıplayan bir oyuncu var.
<laughs>
Bravo.
İzlerken biz yorulduk.
İyi oynayamıyorum bırak.
İyi oynuyorsun be.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bir gol yedirmedim tabletten daha.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kendi kalesi bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Azar da yedirdim lan.
İyi vurdu.
Uf, az daha giriyordu. Hadi lan.
Ve topu ağlarda.
Allah belanı. Lan bir gol oldu.
Hadi bıraktım, gol at.
Maç bitmek üzere.
Oğlum zaten şurada kalmış. Al sana.
Hakem maçı bitirdi.
Bir daha lan.
Bir saniye arkadaşlar.
Bir daha oynayacağız.
Tamam. Abi bir daha mı istiyorsun?
Evet. Bu sefer yeneceğim oğlum. Hiç boş uğraşma.
Yine mi doymuyor?
Şansın yok.
Ben sana göndereceğim. Ben sana göndereceğim. Ben sana göndereceğim.
İyi tamam. İyi at hadi.
Bir saniye. Şuradan ödülümüzü alalım çünkü 12 oldu. 10 elmasımız. Allah bereket versin. Allah ne bu varsa versin. Gönderdim. Kabul et.
Oyna lan. Bu sefer yeneceğim oğlum.
Ben kendi sahamda yenilirsem yuh yani.
Sen sana daha kaliteli. Çakma yapmadın değil mi lan sahanın şeylerine, çimlerine? Çakma değil gerçektir inşallah.
Oyuncular
Paradan kaçmamışsın.
What?
aldı. Maç başlıyor.
Ana niye böyle oldu?
Ha, senle olduğum için.
İlk top kimin olacak?
Allah.
İlk gol
Allah belanı.
10.
geldi. Ceza sahasına doğru kafasıyla vurdu.
İngilizcem 100. Hayır 60.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ya aa buton takıldı. Tabii ha. Aa buton bırak tablet donuyor.
Kendi kalesine attı.
İstersen al telefonu.
Ha düzeldi.
Sıradan golü var.
Aha bug'a girdi.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Vallahi bug'a girdi. Ne
Gol!
Al
yapıyorsun lan?
Süper güçler tükenmeden
telefonu ver tableti.
Olmaz.
kimin kazanacağını...
Bir sonrakine benim tablette oynasın. İndireyim ben kendi tabletimi. Vallahi en az ben buradan 10 gol atarım.
İyi vurdu.
Rahat edersin çünkü benim internet çekmiyor.
Farkı kapatmak imkansız değil.
Daha yeni internete bağlıyız.
Havadan vuruş. Mükemmel bir gol.
Oğlum lan çok kötü gol yedim lan, bir tane bile atamadım lan daha. Oğlum bug'a girdi benimki.
Allah'ım gol!
Vallahi bug'a giriyor bak. Sana yemin ediyorum.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Bak. Böyle normalde topu atıyorum.
Yerden gol peşinde.
Ama ben de geriden geliyor.
Rakibi sahasına bekliyor. Topu kendi direğine çarptırıyor.
Bak birkaç tane gol atsaydım bari ya.
45 saniyeyi geride bıraktık.
Bunu da bir gol atarım şuradan.
Top kötü yere gitti.
Ben vallahi hiç ileri geri yapmıyorum.
Farkı açmaya devam ediyor. Galip örümcek ağlarını temizledi.
Bir gol attım. Attım.
Golü üstten arıyor.
Teşekkürler örümcek ağlarını
Ama kasıyor ya.
İşte gol.
Ha düzeldi sanki.
temizlediğin için.
Bakalım düzeldi mi?
Güzel şut. Şanssız direkten sekiyor.
Hadi lan Allah belanı.
Maçın son bu golü adeta rakibine hediye etti.
İçinden geçti. Yemin billah top içinden geçti. Hile falan yok videoda.
Kafa vuruşu geldi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Şunu. Arkadaşlar hile var, hile var, hile var, hile var arkadaşlar, bunun hilesi var.
Şansını kafayla denedi.
Bunun hilesi var.
Ya Akif var ya.
Kale direğini akıllıca kullandı.
Ya. Bilerekten yeniyor oğlum sonra.
Gol, top filelerde.
11 gol kalmış. Birkaç tane de ben atayım.
Ayağının içiyle vurdu. Gol geldi.
Aa, nasıl gol yedim? Aa, pardon, nasıl gol attım?
Top yanıyor.
Al sana gol.
Bu kez kafayla gol geldi. Şimdi ateşli bir şut gelecek.
Allah sana gol. Al sana gol.
Mükemmel Büyük kafa süper gücü geldi.
Al sana gol.
Nah gol nah.
Top büyüdü.
Al sana gol.
Şimdi gol atmak zor. Hakem son düdüğü çaldı.
Ulan var ya son dakikada.
Bir saniye arkadaşlar, yine reklam çıkacak. Abi bir maçta ister misin?
Yok.
Tamam.
Çünkü tablet sıkıntılı.
Çık sen.
Bir maçta öylesine sen kendin yap. Başkalarıyla bakalım.
Tamam.
En az 10 gol istiyorum.
Ay, ay. Vallahi abimin şeyi gibi geldi. Sabah sporuymuş gibi.
İnsan prolaşınca öyle oluyor desene.
Hep burnumla dokunacağım. Neden mi? Çünkü gözümü kör etmek istiyorum. <laughs> Yok. Hava çok sıcak, esmiyor. Klima bile yok lan bizde. Abi yavaş, ciğerimi söktün. Vallahi bu biraz zor gelebilir abimden sonra.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bak aslında bir saniye kral tür.
Top atışıyla maç başladı. Her iki
Bravo lan sana.
Hadi bırak, hadi bırak, hadi bırak, hadi bırak.
oyuncuya da başarılar. Süper gücünü erken kullandı. Top kafasında seni bekliyor.
O, bir saniye, ben bu adamla yarışmamış mıydım?
O kadar kolay değil dedi. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Kim dedi?
Gol, gol, gol!
A'yı çikolatayı, A'yı çikolatayı.
Oldu. Ceza sahasına doğru kafayla topu uzaklaştırdı.
Çapkın ne oldu çapkın?
Orta yuvarlayan rakip gözler hakemde.
Fıstık senin şeyden mi attı?
İyi vurursa gol olur.
Folluk yok, folluktan mı attı diyeceğim de.
Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı.
Alacağım artık şu kuşlara bir folluk. Almıştık da 15 TL'de bir gün geçirmek için.
Güçler hala var, hala skor değişebilir.
O video için gitti. Bakın sizin için YouTube'a videoyu yüklemek için bir folluğumuz gitti.
Üstten gol peşinde rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Bir folluğumuz gitti ve
26 para.
Havadan vurdu.
evet. Babamın parası gitti. Babamın parası ulan sahne.
Bam bam bam. Yok böyle bir.
Pam pam pam.
Polis.
Maçta şimdi son 45 saniye.
Alo polis imdat, suçları filan. Ellerinde silah.
Ayağının içiyle vurdu.
Benim elimde silah yok. Telefon var.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ama silah gibi oynuyorum.
Uyarı geliyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Vallahi bir tane
Top dağlara taşlara. Gol, gol, gol.
adını dağlara.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ben 12.
Bak.
Maçın bitmesine 30 saniye kaldı.
Haydi gol atalım, gol atalım, gol atalım.
Havadan vuruş. Acaba top kocaman oldu. Büyük top bastı ama topu göremiyoruz.
Haydi gol atalım, gol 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 atalım, gol atalım.
Olmadı. Topu istemeden top büyütüldü. Aniden büyük kafa kullandı. Ve gol.
Yes. Çok proyum.
Büyük bir gol.
Abi 10 gol istedin ama ben 5 gol attım, olur mu?
Kafa vuruşu geldi. Kalesini gole kapadı.
Hakkını helal etmiyor.
Beraberliği süper güçlerle gol. Top ağlarla buluştu.
Hakkı nasıl bilirdiniz? Daha şişman bilirdik.
Mükemmel bir gol.
Daha pro bilirdik.
Artık hakemde. Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Kapat lan kapat. Atmasaydın keşke.
Arkadaşlar bu arada Lig 3'ün ikinci sıralamasındayız. Çıkma bak. Çıkarsan. Neyse. Videodan ekran şeyi alırız. Hem adamın enerjisi bitti hem de benim enerjim bitti. Çok sıcak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.